Evet. Ee, şimdi efendim hangisini yapalım? Mahmut Şevket Paşa.
Şeyi de söyleyelim isterseniz, bir de öldürülen gazetecilerle ilgili bir mesele daha var önemli. Hasan Tahsin meselesi var.
Hasan Tahsin meselesi, evet.
Yani şimdi Hasan Tahsin, evet, yani ilk
O çok tartışılan bir konudur. Açıkçası ben detayı tam bilmiyorum.
ilk direnişi yapan e, kişi olarak anılır, ilk kurşun atan. Tabii şey var, bizim tarihimizde süreci bilmek lazım. Yani mesela e, Ulubatlı Hasan'da da öyledir. Mesela belli bir tarihten önce Ulubatlı Hasan diye birisi bilinmiyor. Mesela Meşrutiyet döneminde Balaban Çavuş diye birini surlara çıkarıyorlar. O dönemde kutlamalar var. Şimdi Hasan Tahsin de bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllara kadar hiç adı olan birisi değil. altmışlı yetmişli yıllardan sonra gündeme gelmiştir. İzmir'de düşmana karşı ilk direnişi yapan ve şehit olan kişi Süleyman Fethi Bey'dir. Yani kendisi Mehmet İzzi Efendi, Mehmet İzzi Efendi'nin oğludur, albay.
İzzi Efendi, İzzi Efendi'nin oğludur, evet.
Hem on iki Nisan'da düşmanı İzmir'e çıkarmıyor. yedinci Kolordu komutanı vekilidir. Averof zırhlısıyla geliyor Yunanlar. Çıkmalarını engelliyor. on beş Mayıs'ta da
Zannedersem askerlik şubesi başkanı değil mi o?
Asker Alma Şubesi Başkanı Albay, Albay Zito Venizelos diyor, bağırtmaya çalışıyorlar.
Asker alma şubesi, evet.
Yani bir Türk subayı bağırır mı? Süngülüyorlar. Yani ve
Yani Zito Venizelos ne demek?
Yaşa Venizelos.
Yaşa Venizelos, Yunan Başbakanı.
Yaşa Venizelos diyor. Yani Yunan Başbakanına böyle bir Türk askeri bağırır mı? Bağırmayınca yirmi yirmi iki yerine süngüyle yaralıyorlar ve şehit oluyor. Yani o İzmir'deki ilk direnişi yapan e, Süleyman Fethi Bey'dir. Yani daha önce kurt...
Öyle derler. Hatta bak yetmişli yıllarda, e, ne zaman dün konuşuyorduk biz yukarıda.
Hmm.
yetmişli yıllarda ev fasılları yapılır.
Hmm.
Yani hep devam eden bir adettir o da yetmişlerin ortasına falan bitti.
Evet.
yetmiş dört yetmiş beşte bitti çünkü o fasılları düzenleyenler öldü.
Evet.
Ee, bizim devam ettiğimiz Doktor Selahattin Bey'in evindeki fasıl İbn-i Emin Mahmut Kemal İnal'dan geliyor.
Hmm.
İbn-i Emin'i yani tarihçi seyircilerimiz bilirler. Çok önemli bir tarihçidir. Çok önemli Osmanlı'nın son döneminde bir devlet memurudur.
Çok büyük bir alim.
Eyalat-ı Mümtaze Müdür, yani e, esprisi yapılırmış sömürgeler nazırı diyor. Çok büyük bir alimdir. İbn-i Emin'in elli altı mı elli yedi midir nedir vefatı? Ondan sonra Hakkı Süha Gezgin'in evine alınıyor. Oradan böyle evlere gitti. En son Doktor Selahattin Tanım'ın evindeydi. Şimdi orada fasıl, yani müzik fasıl dediğimiz, arada böyle e, sohbetler yapılırdı. İlmi seviyesi çok yüksek sohbetlerdi. Orada dinlediğim bir şeyi hatırlıyorum. Hatta not almıştım o zaman ben. O zaman on yedi on sekiz yaşındayım. Şu denirdi: İzzi Efendi İstanbul'un çok saygı gören şeyhlerinden biridir. Yarın demiş, oğlum demiş en büyük rütbeye ulaşıyor diyor.
Hmm.
Bir sohbet sırasında aman diyorlar, mahdumunuz paşa mı olacak?
O sırada albay.
Evet, kurmay
Miralay albay, yok daha büyük şey diyor. Bir gün şehadet haberi geliyor, işte onu kastettim diyor. Hmm. En büyük rütbe rütbe-i şehadettir diyor.
Şey var, isterseniz onu bir söyleyeyim.
Sadece Hı?
Bu konuda Göksel Baykan'ın bir Göksel Baykan'ın bir kitabı var Süleyman Fethi Bey üzerine.
Evet.
Mevcudu yok ama biz onun aynı zamanda bir yazısını da yayınlamıştık daha önce. Yani tarih dergisinde. Yani o ince araştırmaya bakarlarsa orada görürler. Yani bu şeydir tabii, Süleyman Fethi Bey'i unutmuşuz yani. Yani ilk şehidimiz İzmir'deki. Son derece de önemli bir isimdir yani.
Evet. Evet. Hasan Tahsin değil mi yani?
Hasan Tahsin, ilk direniş Hasan Tahsin'in değildir. İlk direniş Süleyman Fethi Bey'indir.
Süleyman Fethi.
Tabii o yetmişli yıllarda İzmir basınının öne çıkarmasıyla oluyor.
İzmir basını çıkartıyor değil mi? Evet. İlk kurşun şeysi falan, evet.
Tabii. Hı hı. İlk kurşun.
O doğru mu? İlk kurşunu sıktı.
Süleyman Fethi Bey biliyoruz biz de.
Ha, ilk direniş Süleyman Fethi Bey. İlk kurşun.
Direniş.
İlk kurşun
İlk kurşun içinde
Kurşun, evet.
yani Hasan Tahsin için hep denilir ama.
Hat, Hatay, Hatay civarında atıldığı söyleniyor.
Hı.
Tam bilmiyorum. Yani onu bilmiyorum ama İzmir'deki ilk direnişi gösteren ve şehit olan Süleyman Fethi Bey'dir.
O dediğin kitap kimin, tekrar ismi söyler misin?
Göksel Baykan'ın küçük bir kitabı var. Ee, ancak mevcudu yok benim bildiğim.
Akademik kitaptır değil mi?
Ee, tabii araştırma yaptı. Kendisi de ha, yani şeydir ve biz de bir yazısını yayınladık daha sonra daha geniş bir kısmını.
Evet, belgesel yani, belgeli. Hı.
Ee, o yazıyı da bulma, kütüphanelerden bulabilirler tabii tarih dergisinden. O önemli bir şeydir. Bu da detaydır. Tabii şey oluyor, tarihte belli şeyler devamlı söylene söylene hakikat gibi anlaşılıyor. Sorgulama ihtiyacı da duyulmuyor. Yani özel sorguladığınız zaman ancak çıkabiliyor ortaya.
Ya tabii bir de edebiyat, e, müzik eserleri de bazı karakterleri kültleştiriyor. Yani mesela sizle daha önce konuşmuştuk e, Atilla İlhan'ın Dersaadet'te Sabah Ezanlarında.
Hı hı.
Mesela Ela gözlü, Levent boylu diye yani çok güzel tasvir edilir.
Evet, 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 evet. Evet.
Dolayısıyla bazı karakterler kurşunu sıkmış olsun olmasın vesaire direkt böyle şey e, kült karakterine dönüşüyor.
Hmm.
Şimdi şurada bir soru geliyor. Ee, Çağlar Bey, Çağlar Sönmez. Hep gündemde olan bu gavur İzmir sözü. E, diyorlar ki Rum ordusunun İzmir'i işgal ettiğinde coşkudan Karşıyaka iskelesinin yıkılması falan. Efendim hayır, bu bizde hep yanlış bilinir. E, çeşitli söylentiler vardır. Yok e, İttihat Terakki İzmir'e sahip olamamış da, halbuki tamamen sahipti. Rahmi Bey İzmir valisiydi.
Valisi.
Merkez Umumi üyesi. E, bu kanuni zamandan gelen bir şeydir.
Daha eski.
Daha, kanundan da mı eski?
Ha, daha eski anlatayım mı?
Anlat anlat.
Şimdi bu
Yani bu gavur İzmir deyimi yeni bir deyim değil efendim. Yüzlerce yıl öncesinden gelen. Ama bugün anlaşılan manada da değil.
değil. Yani şimdi şey şu. İzmir, Batı Anadolu Türk beylikleri kurulunca bizim elimize geçiyor.
Hı?
Ancak daha sonra bin üç yüz kırklı yıllarda Haçlılar bir donanma düze kuruyorlar.
Ve İzmir'i alıyorlar. Ancak iki tane İzmir var. Sahildeki kale var. Hristiyanların eline geçiyor. Bir de Kadife Kale'nin bulunduğu yer var. Orası da Müslümanların elinde kalıyor. Sahildeki kaleden dolayı o bölgeye kafir İzmir diyorlar. Gavur da değil. Yani e, kafir İzmir deniliyor. Öbür tarafa Müslüman İzmir deniliyor. Yani bu bir ayrımdır. Şeyden dolayı. Aynısı Samsun içinde vardır. Müslüman Samsun, kafir Samsun diye ikiye ayrılır. Bunun sebebi şu.
Hmm.
Yani kafir dediği Hristiyanların elinde bulunan bölge demek. Yani çünkü donanmamız bizim çok kuvvetli olmadığı için sahilleri genelde kontrol edememişiz. Mesela Bodrum, ta Kanuni, Rodos'a gidene kadar şeylerin, şövalyelerin. O yani çok bin üç yüzlü yıllardan kalma bir terimdir ve aşağılama için falan değildir o. O e, İzmir'in e, Türklerin elinde olmayan kesimini ifade etmek için kullanılmış bir terimdir.
Sadece Türk, Türk olmayan.
Yani son dönemde de hiç alakası yoktur. İşin ilginci şu, o İzmir'i kim alıyor? Gavur İzmir denilen yerde Timur alıyor.
Timur oluyor, evet.
Yani Timur fethediyor orayı, Aydınoğullarına veriyor. Yani oradan geliyor. O yoksa şey değildir yani tarihi bir deyimdir.
Bu arada enteresan mesajlar geliyor. Sen de ben de e, Sabetaycıymışız.
Tabii sabotajcı, mason zaten şey yaptığınız zaman ben Türk oğlu Türk'üm.
Allah'ım yahu.
Yani şeyinde bir problem yok.
Canım Sabetaycılar da Türk oğlu Türktür. Ne yapıyorsun?
Sabataycılar Türk değildir biliyorsunuz.
Nasıl yani?
Nasıl olan Türk? Erhan saçmalama.
Sabataycılar Türk mü yani? Yani Türk vatan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları yani Türk değildilerdir.
Neyse hadi şimdi bunu şey yapmayalım.
Yani şey olmaz.
Ee, şimdi bir de masonlardan sonra Sabetayistlere girip
Hayır tabii iki şey var. Ta
Efendim bir de bir tarikata beni yamamışlar.
Hı.
Ey Allah. Nasıl uyduruyor? Kadiriymiş.